Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir için kilo aldıran çorba yapıyoruz. Malzemelerimiz 1 yemek kaşığı tam buğday unu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 su bardağı su, varsa et suyu, yarım patates, yarım havuç, 3 yemek kaşığı pirinç ve nane. Havuç ve patatesi şu şekilde rendenin en ince kısmıyla rendeliyoruz. Pirinçlerimizi de çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Şimdi yapımına başlıyoruz. Evet, öncelikle unumuzu tencereye alıyoruz ve şöyle biraz kavuruyoruz, hiç yağ eklemeden. Evet, bu şekilde yağsız bir şekilde onu biraz kavurduktan sonra yağımı ekliyorum. 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Biraz da bu şekilde çeviriyorum, şöyle karıştırıyorum. Evet, şimdi 3 su bardağı suyumu ekliyorum ve hızlıca karıştırıyorum. Unumuzun topaklanmaması için devamlı hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, pürüzsüz bir kıvam olana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Evet, pürüzsüz oldu artık. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra da iyice yıkadığımız pirincimizi, ince rendede rendelediğimiz havuç ve patatesimizi çorbamıza katıyoruz. Evet, yine devamlı karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi havuç çok güzel bir renk verdi çorbaya. Et suyumu da ekledim. Evet, bu şekilde yavaş yavaş karıştıra karıştıra çorbamızı pişiriyoruz. Evet, son olarak biraz nane ekliyoruz.
Ve 1-2 dakika daha bu şekilde karıştırıp ocağımızın altını kapatıyoruz. Ve çorbamız hazır, mis gibi oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.